La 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 la. Ah, bugün hava pek bir güzel. Ben de o yüzden biraz gezeyim dedim. Ah, karnım da acıktı yahu. La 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 la. La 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 la. Aa, mantar buldum ya. <laughs> Ne kadar da şanslıyım. Karnım da acıkmıştı zaten ve ben mantar buldum. Hemen gidip bunu sota yapacağım. <laughs> Mantarcığım sen şöyle dur bakalım. Hoppa. Hı hı, sote yapmak için domates ve biber. Yemek yapmadan önce bunları güzelce yıkamalıyım. Tamam. Bildiğim kadarıyla mantarlar yıkanmıyor, böyle silinerek temizleniyor. Bu da tamam. Şimdi de bütün malzemeleri doğrayalım. Domates, mantar, biber. Şimdi de hepsi doğru tencereye. Biraz da sıvı yağ. Ve pişirelim. Oh, suyunu da çekti. Güzel de koktu. Bence bu yemek hazır. Oh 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 oh. Tabağımıza koyalım. Ve artık yiyebilirim. Hmm, tadı birazcık böyle acımtıraksımsı gibi. Ama yeniyor gibi. Yani böyle acımsız sıkıp adı ah au aa, karnım oy aa, aa, ay bir fena oldum ben. Aa! Aa! Of Olaf, tamam merak etme. Doktor McStuffin'i çağırdım. Şimdi birazdan burada olur. Aa, karnım. Hı hı. Hı hı. Aa. Evet Olaf. Bütün kontrollerini yaptım. Nesi var Doktor McStuffin?
Tam olarak ne olduğunu bilmediğin, bulup yediğin mantar yüzünden zehirlenmişsin. Mantardan mı? Ama tazeydi, ben onu kopardım, sote yaptım. Neyse ki şanslıymışsın. Yüksek zehirli olan bir mantar değilmiş. O yüzden birkaç gün bunu kullansan düzeleceksin. Size çok teşekkür ederiz Doktor McStuffin. Rica ederim. <laughs> Ama bundan sonra türünü bilmediğimiz hiçbir mantarı kesinlikle yememeliyiz. Çünkü bazı mantarlar çok tehlikeli ve zehirli olabilirler. Bundan emin olmadan yememeliyiz Olaf. Ee, tamam. Geçmiş olsun Olaf. Teşekkürler. <laughs> McStuffin'i duydun Olaf. Bundan sonra bilmediğimiz mantarları yemiyoruz. Aferin sana. Şimdi ilacını içeceksin.
Ah, Nicole de geldi işte. Merhaba arkadaşlar.
Ee, bizim hemen çıkmamız lazım. Ee, sen bizim için yemek yapar mısın?
<laughs> Tabii ki. Hmm, sizin için ne yapmamı istersiniz?
Ee, ben patates dolması istiyorum.
Hmm, e, ben de domates.
Hadi biz kaçtık.
Sarı hamurla patates yapalım. Dolma yapmak için patatesin içine oymalıyım. İşte oldu. Sırada domates var. Da domatesin kapağı. Domatese kıyma doldurduktan sonra üzerine böyle kapatacağız. Kendim için de biber dolması yapacağım. Çok severim. Şimdi kıyma yapacağım. Kıymaya bir de pirinç ekleyeceğim. Onu beyaz hamurdan yapıyoruz. Evet, artık iç harcımızla sebzeleri doldurabiliriz.
Tamamdır. Şimdi kapaklarını kapatabiliriz. Artık dolmaları pişirebilirim. Ay çok güzel kokuyor. Ah harika. Tam zamanında geldiniz. E hadi afiyet olsun.
Hmm, harika olmuş. Eline sağlık.
Of. İnanılmaz acıktım Pepee. Ben de çok acıktım George.
Evet, sofra hazır. Baba domuz nerede kaldı acaba?
Anne artık yemek mi yesek?
Oo, tatlı patateslerim. Baba domuz sofrayı hazırlayın, beni bekleyin dedi. Bu yüzden ben de hiçbir şey hazırlamadım.
<laughs> O zaman babam kesin dışarıdan böyle bize kocaman bir pizza getirecek. <sighs> Yok yok. Bence kesin böyle cheeseburger ve patates kızartması getirecek böyle. <sighs>
Ben geldim.
Baba neli pizza? Büyük boy patates aldın mı baba?
Ne diyor bunlar? Açlıktan sayıklıyorlar. Baba domuz nerede kaldın? <laughs> Bakın size ne aldım. Bu da nesi? Bu yeni barbekü setimiz. Bununla size harika yemekler yapacağım. Merak etmeyin çocuklar, hemen yapmaya başlıyorum.
Oh Pepee da hazırlayacak da pişirecek de. Evet. Oo. Daha çok beklememiz gerekecek. <laughs>
Hemen olacak, hiç merak etmeyin. Nohut köftesi bu değil mi tatlım? Evet baba domuz ta kendisi. Nohut köftesinden biraz şuraya alalım. Ve şekil verelim. Bastırdık bastırdık bakalım. <laughs> İlk nohut köftemiz hazır bile. Pepee için, George için, benim için, anne domuz için. Ben bunları barbeküde pişireyim, sen de salatayı yap istersen. Anlaşılan salata bana kaldı. Peki baba domuz, hazırlayayım. Barbekümüzü açalım ve köfteleri dizelim. Hadi pişin. Salata için biraz yeşillik, Meksika fasulyesi, havuç ve domates yapıyorum. Evet, işte salatamız hazır. Hmm, hazır barbekü yanıyorken bir de sebze şiş mi yapsak? Şişi koyalım. Domates, mısır, soğan, peynir ve biber. Hadi bakalım. Açabilirim. Ha, çok güzel oldu. Baba domuz. Efendim, bu şişi de pişir lütfen. Tamam, nohut köfteler pişmiş mi bir bakalım. Harika. Oh oh oh, bunları tabağa alabilirim. Köfteler hazır bile. Tamam, ben onları servis edeyim. Şimdi de şişi koyup pişirelim. Çocuklar, yemek hazır. Ha? Oo, yemeği beklerken uyuyakaldılar. Çocuklar. Çocuklar. Uyanmıyorlar. Neyse, uyandıkları zaman yerler. Şiş de hazır. Ee, çocuklar nerede? Onlar uyuyorlar. Baş başa yemek yiyeceğiz.
Hmm. Aslında hiç de fena fikir değil. Oo, baba domuz. <laughs> O zaman hadi afiyet olsun.